Fenerbahçe'ye yenildi. İhtimali var mı? Var.
Tabii tabii tabii.
Var. Zaten yenerse büyük oranda lig biter.
Hem de büyük ihtimal.
Galatasaray. Ama beraberlik ve
Ya hocam senin gibi adam.
Aynen, Galatasaray yenerse lig biter.
Ya senin gibi adam.
evet.
Ya bunu nasıl söyleyebiliyorsun ya?
Neyi ya?
Yani üç puanlık sistemde
Hayda.
Evet.
Galatasaray Fenerbahçe yenerse lig biter. Nasıl diyorsun ya?
Bana göre de biter.
Söyleyeyim mi sana?
Ben
Hocam
Söyleyeyim mi?
de aynı.
Bak niye biteceğini söyleyeyim.
abi Abdülkerim sen ya ne yapıyorsun ya?
Ben de. Ben.
on tane maç var daha ya.
yedi puan Sinan. yedi
Sinan.
He?
puan kapanır mı sonra ya?
Ya yedi puan üç puanlık sistemde ne
Sinan. Sinan.
yedi puan kapanır mı ya?
yapıyorsunuz ya? Ya Galatasaray'ın deplasmanda işi çok zor arkadaş.
Fenerbahçe maçını bitirmiş olacak. He?
Galatasaray takımı deplasmanda işi çok zor. Yapmayın. Sen burada üç hafta önce ben dedim ki Hamza Hamzaoğlu takımı canlandırdı, hayat getirdi dedim. Ne alakası var dedim. yedi puan da kaç puan gerideyken, kaç puan geriden Galatasaray'ın
E tamam. Galatasaray yani iyi bir futbol oynamıyor ki. Abi bak Beşiktaş'ta Fenerbahçe'nin yaptığı puan kayıpları Galatasaray'ı buraya getirdi.
bak ben de bir şey söyleyeyim sana. Kaç puan gerideyken Hamza Hamzaoğlu bu takım bunun düşüşü de olur.
Yalan mı? Tamam.
Onun için bakın bunu bu Fenerbahçe'de bu yedi puan önde olsa, Beşiktaş'ta yedi puan önde olsa bu lig bu ortamda bitti diyemeyiz.
Ya aynı şeyi söylüyorum Sinan.
Abi haftaya.
Bitmez. Abiciğim üç puanlı sistemde yapmayın bakın fikstür avantajı diyorsunuz değil mi?
Tamam abi.
E Fenerbahçe Akhisar'a yenildi. Kimin aklına gelebilirdi Fenerbahçe'nin Akhisar'a yenileceğini?
Tamam da.
Yani Sinan, Sinan bu hafta, bu hafta
Yapmayın. Yapmaz hocam.
Abi tamam.
Galatasaray'ın Fenerbahçe'yi Kadıköy'de yendiğinde
Tamam. Evet.
Evet.
lig biter değil mi? Ligde korkunç bir avantajla şampiyonluğa koş.
Hocam avantaj olabilir. yedi puan bakın yedi, yedi.
Korkunç avantaj. Abi yedi puan.